Hah, şimdi herkese selam. Yürüyen fare hoş geldin. Ehran adamdır. Hoş geldin. Nesli merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Salihçim hoş geldin. Merhaba. Oyunun sesini kısayım biraz. Böyle o grafik ayar değil, ayarlar. Tamam, oldu. Ee, şimdi bizim çocukları Discord'a çekeceğim. Discord nerede lan? Heh, şurada. Evet. Enrat.
Efendim,
Ne yapıyorsun ya? İyi, hazır mısın?
hazırım.
Hazırsın. Yemek yedin mi?
O işler çoktan bitti ya.
Ha iyi iyi. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ay ne yapıyor? Ya yorgunum bayağı ya. Ya son dakika mutfağı süpürdüm de. Ben de biraz geç kaldım. Yoksa daha erken yayın açacaktım. Bir de başım ağrıyordu. Hafiften yorgunum. Biraz ateşim var. Öksürük var. Dedim annemden bir şey geçti. Yani sen ne yapıyorsun? Senin nasıl geçti?
Vallahi benim nasıl geçti? İş güç abi. Aynı. Başka bir şey değişen bir şey yok bende.
Sabah kaçta kalkıyorsun?
Değişiyor ya. Bazen beşte kalkıyorum. Bazen hiç uyumuyorum.
Ulan
Bazen onda kalkıyorum falan.
kardeşim böyle düzensiz ya hayat mı olur? Bizim gece ne oldu? Hava kararmadı diye kalkamadım hala.
Vallahi bilmiyorum hala.
Ha, bekleyelim. Neyse sohbet edelim. Sen yayın açtın mı?
Evet.
Ha, tamam.
Gökhan da görmüş aslında mesajları ama.
Ha. Salih için bir zahmet e, Enrat'ın Twitch nick'i yani neyse onu başla ve gecenin Twitch nick'ini başlayana yazarsan mutlu olurum. Kimlerle oynuyor sorusunu başlıkta en azından yazmış olursun. Buradayım ben. Nerede? Discord'da yoksun oğlum. Çekemedik o da. Ha geldi şimdi geldi. Adamı sorunca geldi ya. <laughs> Hoş geldin gece. Gece, gecenin sesi yok. Şimdi ekran kartı ayarlayacak şimdi o.
Onlar ayarlamıştır ya.
Ee, ne gerisini koymaya gidiyor. <laughs> Bence. Server sendin değil mi ya? Benim bir şey ayar yapmama gerek yok herhalde.
Ee,
Tamam, açıyorum abi server'ı.
dur ya, gece gelmedi daha. Heyecan yapma. Gece yok daha.
Gelir ya. Bence gelir.
Gelir mi? Daha ben yayın duyurmadım ya. Neyse. Duy- duyuru da çekeyim. Başlık tamamdır. Başlık tamam mı? Ben F P S'e başlayayım. Sağ olasın. Teşekkürler. Aa, yayın duyurayım bu arada. Gece gelirken. Gecenin burada...
Geldim mi?
Da nasıl geldim ya? Sabahtan beri konuşuyoruz senin hakkında.
Yok e, şey bozuktu da Discord onu düzelttim.
Discord'unu yesinler seni. Discord'unu yesinler vallahi.
Biz en son hepimiz ölmüş müydük?
Hayır canım, ne alakası var?
Hayır.
Sen de abartma. Sen nasıl oynuyorsun ya?
Benim canım neden elli?
Sen girdin mi oyuna?
Evet.
Bizsiz girdi ya. Vay be. Görüyorsun değil mi? Adam bizsiz girmiş oyuna. Ha sen öldün ya. Çok öldün sen. Sen çok öldün ya. Ondan dolayı olabilir. Sana yine yapıp vereceğiz.
İşte ben, ben uyuyorum.
Uyuyor mu? Koş koş, gece malzemeleri ka- kaçırmasın bu.
Evet.
Ateş yakmak lazım gece. Gündüz mü kaçtı? Gece mi girdik acaba? Bilmiyorum ki. Benden de yayını duyurmaya çalışıyoruz. Tamam, yayın duyurduk galiba. Tamam. Yayın duyduk. Selamlar, hoş geldin Ulaş Koncu. Nasılsın? Ben de sana katılacağım değil mi? Katıl bakayım. Katılıyorum.
Biz en son ne yapıyorduk?
Hayatta kalıyorduk.
Alabiliyor muyduk peki?
Ya sen ölüyordun Enerat. Değil mi? Yani öyle hatırlıyorum ben.
Ben, ben ölmüyordum ya.
Ölüyordun ya. Niye canın az?
En son bence hepimiz ölmüştük bir tur.
Bir tur. Evet evet, birisi sülüklü hayvan ama o iki, iki şeydi. Heh, geldim ben ya. Geldim, birisi çantamda karıştırıyor. Ha, ben...
Ya da ben sizin sesinizi açayım daha iyi.
Benim çantam falan da yok. Allah.
Şu mu dedim?
Yok sen aşağılarda bir yerlerde ölmüştün.
Nasıl ölmüştüm ya? Hani ölüm yok, gözükmüyor.
Öldün öldün, haberin yok senin. Şu kış kıyafeti. Peki ha kırk tane örümcek şeyi var. Neyse güzel. Şunlarla bilim yapabiliyoruz. Şu kafamdaki kasket. Tamam, samanım yok. Ben üzerimdekini boşalttım. Hı, tamam. Geldim. Saman nerede lan?
Yukarıda.
Peki. Ben bugün saman şeyleri boşalttım ya. Buraları düzenledim biraz. Bu ne dağınıklık ya. Taşlar burada. Saman.
Düzeltelim biraz. Sığmadı gene. Ne şuraya at.
Shift miydi lan? Nasıl arıyorduk bunu? Shift değil miydi ya? C T R'de.
Allah Allah.
Allah. Biz nedeyiz? Ay kış bitiyor. Ha, kışın son günü. Kışın son günü. Hoş geldiniz yine gelenler.
Abi şemsiyeler nerede?
Neler? Kıyafet, kış kıyafetler aşağıda.
Kış değil. Şemsiye.
Şemsiyeler de aşağıda. İki tane var aşağı, aşağıda. İki şemsiye var aşağıda. Size güzellikler yapacağım. Evet. Bu masayı da buradan anlamadık hala. Aa, yemek. Var mı yemek? Bir köfte varmış. Ye.
Var, biraz daha yapıyorum.
Bir köfte yedim ben. Fazla köfte yemek var mı? Onu da alayım da. Ha, iki köfte aldım ben.
Buradaki en sondaki dolapta var. Şeyde de var.
İki köfte aldım.
Ben kendime bir tane kazma yapayım.
Sen yap tabii.
Bu arada durduk yere niye saldın?
Bak bak bak. Şapka yaptı kendine ya.
Yo varmış hazırda.
Kış bitiyor ha, buz alın ha.
Ha, tamam ben almaya gideyim.
Aynen ben gidiyorum abi.
Buz alın, odun alın.
O zaman ben öbür tarafa gideyim de odun getir.
Hem odun hem buz. Ben buz aldım yemek için. Şimdi bir şeyler araştıracağız.
Buz buz buz.
Ayda.
Abi her gün yağmur yağıyor.
Ya en zor bu mevsim.
Ben de sevmiyorum ya.
Göz kardeşim gider misin?
Kardeşim kendine iğne yap. Sonra yok iğnem yok. Falan. Şemsiye nerede? En alttaki sandıktaydı.
Bir tanesini ben aldım.
De yok zaten.
Yok iki taneydi.
İki tane iğne.
Bir de e, göz vardı göz şeyi. O nerede?
Onu kimde olacak en rahatlı tabii yani nerede?
Yo bende değil.
Bende de değil.
Efendim fidanları ben buraya bıraktım.
Sandıkların birinde olması lazım.
Bu arı kovanları yanar ama alet makinesinin içerisine koymamışsın. Kim yaptıysa bunu bilmiyorum.
Yo içeride abi.
Değil abi.
Ha ona yeni yapacağız ya.
Yeni mi yapacağız? E, robot bulursun artık. Abi odun lazım bize.
Var.
Toplarım ben. Ama vardı abi orada. Bir kontrol etse.
Robot parçası var abi.
Neyse.
Hem burada tuzaklar bozulmuş. Tuzakları
Vay be, tuzakları yapıyor.
İşte erkek tuzakları yapıyor böyle.
Donuyorum.
Daha kış bitmedi ki. Ağaç adam var burada. Kürek nerede? Kürek.
Burada şapka var. Nereye gitti o ya?
Duymuyorum. Alo, yağmur var.
Fazla şapka durmuyor burada.
Yukarıda ne var? Ha, taş var. Tamam. Aa, şimşek düşecek. Aşağıdaki boss'a ne oldu? Biri öldü, biri kaldı mı? Ya şemsiyeyle yürüyünce kötü. Ya şemsiye yürüyeceğim ya meşale. Hmm, soğudu soğudu.
Kış bu sefer çok hızlı bitti ya.
Aynı aynı. Aksiyonlu olduğu için öyledir. Chester kimde?
Eşyalarımız yok olmuş.
Hangi eşyalar?
Şemsiye yok.
Dikeceksin onu. Dikiş seti ama ben şeyde o. Ee, şa, e, Enorat'ta. Enorat'ta o.
Bende değil abi dikiş seti.
Nasıl kay? Abi dikiş setini dikmeniz gerekiyor şapkaları. Ben mi yapayım?
Hayır, dikiş, dikiş seti şeyde ya.
Kullanıyorsan dikiş setinden bahsetmiyorsun.
Hayır, sandığın içinde.
Eşyalardan bahsediyorsun. Şapka. Ben kullanmadım.
Ama şapka da bende yok zaten.
Ben kullanmadım hiç. Alakam bile olmadı. Kullanılanın dikmesi lazım.
Ya onu yiyebiliyorlar mı onu?
Yok.
Yaratıklar.
Şapka olduktan sonra yemiyor.
Ha göz ya.
Yok. Gözden yapıyorsun. Yapılmış bir parça olduğu için yemez. Olur mu öyle şey? Ama kaybolabilir. Dikiş süresi var. İşte dikmediniz. Kullandın, kullandın, kullandın. Hiç bakmadın. Yüzde kaç?
Ya da öldü almadı.
Ya bilmiyorum nerede öldü acaba?
E nerede ölmüş?
Bataklıkta öldün. Sonra şurada sümüklü şeyi öldürürken öldü.
Değil. Peki yardım etmediniz.
Ya üçümüz de gittik ya.
Ne yardım etmemiz?
Az kalsın oyun bitiyordu.
Tabii tabii.
Ben kurtardım sizi orada.
Tabii tabii tabii. Doğru. Ben savaşırken baktığını söylemiyorsun hiç. Ya bak.
Sizi kim diriltti abi?
Doğru doğru. Tabii. Abi savaşçı miğferi şemsiye tutarsan yağmur ibresi aşağı doğru gider. Savaşçı miğferi. Üşümeyin ya. O zaman bir tane daha yaz için şey yapacaksın sen şimdi.
Hayda, araba kızgınlık dönemi.
O zaman gidip e, onun malzemesi toplayacaksın. Buz bulman lazım. İki, ta iki tane robotu öldürmen lazım.
Buz var. Robot parçası da var.
Var mı iki tane? Ha iyi.
Var var.
İyi iyi. Kurtardın yani en azından. Bu sağlam niye böyle? Ha su ıslanmıyor. Ben niye geldim buraya? Ha. La üzerim dolu. Ne alaka üzerim dolu? Kaç tane şey var?
Aralar bir gidin be.
Şapka tak.
Şapkam var da şu an kızgınlık dönemindeler ya.
Arılar da mı sana kızgın? Oho! Yanıyoruz. Aa, diş var burada. Aa, boss şey gitmiş bu kış boss'u. Kış boss'u gitmiş. Evde kim var?
Ben varım.
Ateş yakabilir misin?
Şey yaptım. Ateş var.
Yanıyor mu? Ha, güzel. Hadi ölmeden geleceğim. Hadi hadi. Biraz uy. Ateş yakabilir misin kardeş? Hani gerek yok, tamam. Çok dikkat et o ağaçları keser. Köklerini de alıyor musun?
Hayır.
Yani neden? Kürek mi yok?
Ya yaparım da şey gerektiriyor abi. E, zaman harcatıyor boşuna.
Aa.
Sonra bir gelirim hepsini alır giderim.
Ateş yak dedim adama. Hiç oralı olmamış.
Yaparız ya. Biz ne lazımdı bize? Bu sıcak şeyin sanırım bunlar oğlum. Neydi adı? Şu. Hmm, zımbırtı lazım.
Bir şey soracağım. Niye yaz gece uykusu çadırı yok?
Bitti.
Uyumuş uyumuş bitirmiş.
Kere uyudum bitti ya. Allah Allah. Altınımız var mı?
Vardı.
İp nerede ya? İpek mi ip?
Bence altınımız yok.
Altın olmayabilir.
Altın yok.
Alır geliriz.
Yarasalar da geldi. Allah'ım yarabbim. Açtın şurayı.
O ufak bir hata. Olur o kadar ya.
Bunları vurup öldürsene benim peşimdeyken.
Ya bana demiyorsun değil mi? Benim canım az. Ne alt üstü bir vuruyor yani. Çadır.
Çadır.
Yok abi harbi altın yok ya. Ben şu etle, eti şeyi veriyorum domuza da pişmeyecek. Pişmiş, pişmemiş verince bir şey ekstra alıyor.
Şemsiyeyi de buluyorum bari. Çadır, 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 çadır. Ben çadırı niye bulamıyorum? Ç Ç'yle yazılmıyor mu bu? Ha, buldum. Ya şu yerdeki kazıkları falan bilmem ne çadırların içerisine koysanız da gözünüzü seveyim yani. Yani yere bir şey koyamıyorum, dikemiyorum. Lütfen bak, yerdekileri topla, bu kadar basit. Yani sandıklara koy. Nereye koyarsan koy.
Dolu.
Dolu.
Heh, iyi buraya koyayım.
Ah. Craft sistemi çok kötü oldu, evet. Aynen.
Bence çok güzel.
Arı, arı şapkasıyla ne geziyorsun sen ya?
Şapkasıyla geziyorum. Çünkü arı şapkası giy giydiğin zaman şey azalmıyor.
Ne azalmıyor? Canım mı azalmıyor? Neyi azalmıyor? Ha, akıl sağlığıyla alakası yok onun. Arılardan koruyor seni.
Tamam işte. Abi şuraya bir ateş şeyi getirir misiniz meşale? Neredesiniz?
Sandık, ben uyuyorum.
Dur şu geldim.
O sandıkta.
Gelsene gece.
Ateşi biraz ağırlasanız.
Geleyim.
Esas.
Şeyi koyacağım.
Ha bak. Hadi koyarsın şimdi. Tamam, koydurabilirsin. Nereye daha gidiyorsun? Daha mı yukarı çıkacaksın? Abi makinenin içerisine doğru koy onu.
Tamam abi işte şuraya koyacağım. Yukarı doğru koyacağım da gece gelmiyor ki.
Alan içerisi. Gel abi gel.
Ay, yetmedi mi ya?
O ateş yakmadı. Bu alan içine sığınmana.
Geldim geldim.
Bak dışına doğru gidiyorsun.
Tamam abi hayır. Bunu, bunu şeyi koyacağım ya.
Ha ha. Şimdi gece mi koyuyorsun?
Direkt ondan
Gece görmüyoruz ki nereye kadar koyduğunu. Ha şunu koy. Şunu kapatalım bari.
yaptık değil.
Vallahi ona odununu koyacaksın yani. Ben onlara bakamam.
Bak gittiniz yanımdan.
Abi işim bitti. Koydum bitti yani.
Allah aralar
<laughs> Ya gece yemek yapar mısın sen? Çok güzel yemek yapıyorsun.
Tamam.
Etleri koydum ben gece.
Ben şu sandıkları düzenliyordum da.
Sandıkları ben de düzenlemek istiyorum. Aşağısı yiyecekle şey oraya o o ne kadar arı var lan. Kaç kaç iyice uzaklaş iyice.
E,
Taşları bir yere koydum ben. Biraz sonra şapka yapacağım ben.
e, buzları harcasam olur mu?
Aa, yemek yapıyoruz. Yemek yapacaksan yap. Koydum ben bir maki şeyini. Koydum şuraya. Ulan bana niye saldırıyor bu ya? Ne yaptım ben sana?
Abi şey şu an arılar kırmızı ya. Eşek arısı oldu bunlar hepsi.
Ana öldürdü.
Bana bulaşmasınlar.
İyi ya. Abi arıların hepsini çıkarmış ya. Tamam artık bal alma ya. Vallahi bitirdi bizi ha. Hah. Domuzlar aldı. Ah, örümcekleri de alıyorlar burada. Ha güzel.
O kebap yap.
Ah güzel arkadaşlar.
Öleceksin ya.
Merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin abi.
Sessiz adam. Merhaba, hoş geldin. altıncı ayın kutlu olsun. Ne kadar sessiz abone oldu. İyi, ben et farmlıyorum aşağıda.
Buradan mı? Burada bu ki boss'a ne oldu? Ha, uyuyor burada lan. Niye buna dalmıyorlar? Bu boss ne olacak şimdi?
Araba bir saniye. Ulan burada her yerde göz var. Gece sen mi?
Hayır, her şeyden ben sorumluyum zaten.
Sorunu de. Aa, burada birisi ölmüş. Kim ölmüş? Ay, Chester burada. Aa! İşte Chester'ın gözünü buldum ben Chester'ın. Eve geliyor. Ha, Chester buradaymış ya.
Akıl sağlığım çok düştü ya. Ben gideyim.
Ne yapıyorsun ateşin başında ya gece?
Yemekleri bekliyorum.
Valla keyfin iyi ha. Yemek bekliyorum ayağına.